Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, YouTube kanalımıza İnsan-ı Sosyal hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce e, kanalımıza abone değilseniz e, hemen abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yüklenen her yeni videoda ilk sizler haberdar olursunuz. Böylece daha iyi fayda sağlamış oluruz sizlere değerli arkadaşlar. Hemen dersimize geçebiliriz. Ee, şimdi yedinci sınıf Sosyal Bilgiler, İletişim ve İnsan İlişkileri ünitesinin ikinci konusu olan çevremle iletişim kurabiliyorum konusuna değineceğiz sizlere. Her zamanki gibi derse başlamadan önce kavramlar bizim için olmazsa olmazlardandır. Ee, hemen şöyle giriş yapalım. İletişimde arkadaşlar çatışma. Hemen şuradan bir de şöyle bir kalemimizi de alalım. İletişimde çatışma. İki taraf arasındaki her türlü anlaşmazlıklara biz çatışma diyoruz arkadaşlar. Bu anlaşmazlıkları, çatışmayı gidermek için yapmış olduğumuz uyuşma ise uzlaşma, anlaşma anlamına gelmekte. Bizim için şu iki ifade, sen dili ve ben dili oldukça önemli. Her tarafta karşınıza çıkacaktır bu. Ee, yazılılarda, quizlerde, denemelerde sen dili ve, sen dili ve ben dilini mutlaka soracaklardır. Hemen devam edelim. Sen dili kabul edilmeyen davranışlar karşısında eleştiri ve suçlayıcı ifadelerdir aslında arkadaşlar bunlardır. Ee, bu ama suçlama ve eleştiri kişinin kendisine e, dair suçlamalardır. Yani e, davranışı kötülemiyor ama direkt karşısındaki kişiye e, sinirlenen, öfkelenen, duygularını karşısındaki kişiye ifade eden her türlü yaklaşımlar, açıklamalar sen dili olarak kabul edilir. Ben dili ise karşılaşılan bu davranışların tanımını yapan, bu davranışın kendini nasıl etkilediğini ve kendisine ne tür duygular yaşattığını açıklayan ifadelerdir ben dili ise. Sen dili suçlayıcı bir ifadeyken ben dili daha çok yapıcı bir ifadedir. Sen dili direkt kişinin şahsını hedef alırken ben dili ise davranışların olumsuz yönüne değinir. Kişiye dokunmaz. İyi bir etkili iletişim kurmak için dinleme olmazsa olmazdır. Yani mutlaka iyi bir dinleyici olmamız gerekir. İyi bir iletişim kurmak istiyorsak arkadaşlar. İletişim kurulan kişiyi yargılamadan, sözünü kesmeden, göz teması kurarak anlatılmak isteneni tam ve doğru biçimde anlamaya etkin dinleme diyoruz. Etkin dinleme iletişim için olmazsa olmazlardandır. Peki etkin dinleme nasıl olur? İyi bir dinleyici olmak için neler yapmak gerekir? İyi bir dinleyicinin özelliklerini gelin hep beraber irdeleyelim.
Yüz yüze bakmak iyi bir dinleyicinin önemli özelliklerinden birisidir. Şimdi öğretmen size bir şeyler anlatıyor, karşınızdaki kişi size bir şeyler anlatıyor ama siz onun yüzüne değil de başka tarafa dönük olduğunuz zaman aslında bu şu demektir. Ya sen ne anlatırsan anlat, ben seni çok da iyi dinlemiyorum. Yani boşa kendini yorma demektir. Yine aynı şekilde anlatım yapan kişiyle göz teması sağlamak iyi bir dinleyicinin özelliklerindendir. Beden dilini kullanmak. Şimdi karşımızdaki kişi bir şeyler anlatırken bize, biz de başımızı sallayarak ona onay verebiliriz. Ya da bir konferans salonundayız. Çok güzel bir e, konuşma yapıldı. Konuşmacı tarafından çok güzel bilgiler verildi. Biz alkış tutarak arkadaşlar, yani beden dilimizi kullanarak ona destek verebiliriz. Bu da aslında biz onu iyi bir şekilde dinledik demektir. Teşekkür etmek demektir. İyi bir dinleyicinin özelliklerindendir. Geri bildirimlerde bulunmak da yine iyi bir dinleyicinin özelliklerindendir. Anlatılan şeylerin ya da bilgilerin ee, doğru olup olmadığını ya da anlaşılıp anlaşılmadığını geri arkadaşlar söylemektir konuşmacıya. Buna da geri bildirimde bulunmak denir. Yani bir bilgi anlatıldı. Bu anlatılan bilginin alındığı ya da ne bileyim anlaşıldığını ifade eden bir hareket ya da söz ya da davranış e, iyi bir dinleyicinin özelliklerindendir. Ya da anlaşılmadığının ifade edilmesi iyi bir dinleyicinin özelliklerindendir. Konuşmacıların bazen e, anlatılan şeyleri hakkında konuşmacıya sorular sorabilir. Bu da ne kadar iyi sorular, kaliteli sorular, konuşmayla ilgili ne kadar güzel sorular varsa aslında konuşmacıyı iyi bir şekilde dinlediğimizi ifade etmektir. Bu, bu da iyi bir dinleyicinin özelliklerindendir. Başka şeylerle uğraşmamak arkadaşlar. Konuşmacı bir şeyler anlatıyor ama e, dinleyen kişiler dikkatini başka şeylere vermiş, başka şeylerle uğraşıyorsa bu iyi bir dinleyici değil demektir. Yine etkili iletişim kurmak için iyi bir dil kullanmak gerekir. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. O yüzden iletişim kurarken mutlaka iyi bir dil kullanmak gerekir. Uzlaşmacı, yapıcı bir dil kullanmak iletişimi her zaman güçlendirir. Söz ağızdan çıkana kadar senin esirindir ama söz ağızdan çıktıktan sonra sen onun esirisindir arkadaşlar. O yüzden ağzımızdan çıkan şeyleri iyi düşünmemiz lazım. Ondan sonra konuşmamız lazım.
Geçen bir dergide bir yazı okudum. Yunuslar birbirlerine adlarıyla seslenirmiş. Çok ilginç bir bilgi. Hikaye şu şekilde. Her Yunus farklı farklı sesler çıkarırmış. Yani e, aslında şu, her Yunus'un çıkarmış olduğu ses farklı ama Yunuslar birbirine iletişim kurmak için o sesleri taklit edermiş. Yani bir Yunus kendi orijinal sesinden ayrı başka bir sesi kullanıyorsa bu şu demektir ki ben aslında sana sesleniyorum demektir. Yani senin sesinle sana sesleniyorum demektir. Ee, Yunuslar da böylece kendilerine seslenildiğini anlayıp böylece iletişim kurmuşlardır ya da kuruyorlardır e, okuduğumuz hikayeye göre. Şimdi olmazsa olmaz iletişimde sen dili ve ben dili. Bu her tarafta karşınıza çıkacak. Sen dili kişiliğin suçlanması, ben dili ise daha çok davranışların değerlendirilmesi anlamında kullanılır. Yani şu şekilde kıymetli arkadaşlar, görüyorsunuz görselde iki tane öğretmen var. Birisi sen dilini, birisi de ben dilini kullanmış. Ders anlatıyorlar. Ee, ders anlatırken de muhtemelen öğrenciler başka şeylerle uğraşıyor ya da dinlemiyorlar. Ee, sen dilini kullanan öğretmenimiz bakın e, tam tabir şu ifade. Çok gürültü yapıyorsunuz, susun artık demesi direkt kişiliğe sanki suçlayıcı tavırlar sergiliyormuş gibi olur. Bu sen diline örnektir. Ama diğer öğretmenimiz ise ben ders anlatırken gürültü yaptığınız için rahatsız oluyorum. Dersimi gerektiği gibi anlatamıyorum. Bu da beni rahatsız ediyor. Bak ne oldu? Yapılan davranışı değerlendirdi. Direkt kişilere, onların şahsına, kişiliğine suçlama yapmadı. Bu ise ben dilidir. O zaman bu örnekten yola çıkarak ben dili ve sen dilinin özelliklerini çok rahat bir şekilde çıkartabiliriz. Sen dili olumsuz bir iletişim türüdür. Konuşmalar kişiliğe yöneliktir. Alıcıya kendiyle ilgili mesajlar verilir. Kişi kendini kıstırılmış hisseder, suçlu hisseder. Kişi konuşmaktan kaçınır. Çünkü kişiliğe saldırı vardır. Çekingen bireyler oluşturur. Ama ben dili ise olumlu bir iletişim türüdür. Konuşmalar davranışa yöneliktir. Bakın kişiliğe yönelik değildir. Kişiyi savunmaya itmez. Kişi konuşmaya istekli olur. Yakınlığı artırır, anlaşmazlığı giderir.
Girişken bireyler oluşturur. Mesela arkadaşlar, e, örnekleri çoğaltabiliriz de bir annenin odasını toplamayan bir çocuğa karşı e, göstermiş olduğu tavırları hem sen dili hem de ben dili açısından değerlendirelim. Ne kadar sorumsuzsun, odanı sürekli dağınık bırakıyorsun demesi sen diline örnektir. Ya da e, çok sorumsuzsun, bakın buraya örnekleri yazdık. Çok dikkatsizsin, ne kadar da kabasın. Bakın bunlar <coughs> özür dilerim. Bakın bunlar direkt kişiliğe olan saldırıdır aslında. Aynı anne şu ifadeyi kullanmış olursa bu da ben diline örnek olur. Odanı sürekli dağınık bıraktığın için üzülüyorum. Odanı sürekli dağınık bırakmandan hiç hoşlanmadım. Aslında senin böyle davranman beni korkutuyor. Bakın ne oldu? Ee, davranışlara arkadaşlar e, tepkiler gösterildi. Kişiliğe ya da kişinin şahsına tepkiler gösterilmedi. O yüzden e, ben dili yapıcı bir dildir iletişimde. Sen dili ise e, bozucu bir dildir. O halde iyi bir iletişim kurmak için neler yapmamız lazım? Bakın burada örnekler var. O örnekleri hep beraber inceleyelim sizlerle. Ee, diyaloglar var. Mustafa boya kalemlerini kullanabilir miyim diyor. Ali ise kalemlerimi kırıyorsun. Sakın onlara elini sürme. Bakın bir suçlama ifadesi var burada. Yani sen kırıyorsun, ellerini sürme diyor. Bu iletişimi olumsuz yönde etkiler. Ama biz bunu şu şekilde kullanırsak, evet kalemlerimi birlikte kullanabiliriz ama dikkatli ol. Göz teması kurmuş bak. Yani aslında bu şunu demek istiyor. Dikkatli ol, kalemlerimi kırma demektir. Direkt şahsına yönelik bir suçlama da söz konusu değil. Devam edelim. Kübra, e, sosyal bilgiler dersinde tuttuğum notlarını verebilir misin diye bir soru sormuş. Nihal ise hayır, her zaman tembellik ediyorsun. Bakın ne oldu? Karşıdaki kişiye bir eleştiri söz konusu. O zaman eleştiri de arkadaşlar ne olacak? Olumsuz iletişim e, olacak arkadaşlar. Ama bunu ben dili olarak seslendirmiş olsaydı Nihal, yani o örneği biz verelim.
Hayır sen her zaman tembellik ediyorsun yerine şöyle diyebilirdi. Olabilir. Yarın bir gün benim de başıma gelebilir. Ben de aynı duruma düşebilirim. O yüzden ee, sen de tuttuğun zaman bana notlarını verebilirsin. O yüzden ben de sana veriyorum diyebilir. Böyle yaparsa empati olur. Ben dilini kullanırsa aslında senin bu yaptığın şey yanlış. Bu beni rahatsız ediyor. Sen de kendi notlarını tutabilirsin deseydi ben dilini kullanmış olurdu. Devam edelim. Feyza, matematik ders sınavından en yüksek puanı ben aldım biliyor musun demiş. Zeynep ise sen babamın bana aldığı oyuncağı gördün mü demiş. Bak ne oldu? Ee, o kişiyi muhtemelen kıskandığı için ya da o kişiyi dinlemek istemediği için ne yaptı? Dikkatini konuşmacıya değil de başka bir şeye vermek istedi. Yani babanın aldığı oyuncağı arkadaşlar ne yaptı? Göstermek istedi. Böylece konuyu dağıtmak istedi. Başka bir konuyla arkadaşlar devam etmek istedi. Bu da dikkatini konuşmacıya vermemek yine iletişimi olumsuz etkiler. Gerçekçi, doğal olmak ise iletişimi zenginleştirir. Ama bunu şöyle deseydi. E, tamam en yüksek notu sen aldın. Tebrik ederim seni. Senin adına çok sevindim. E, ben de çalışıp senin gibi notlar alabilirim deseydi. Bu gerçekçi bir tavırdır. Yani gerçekleri olduğu gibi ifade etmek iletişimi güçlendirir. Bakalım İrem ne demiş? Dün okula gelmediğim için ödevi bilmiyorum. Ödevi söyleyebilir misin? Mahmut ne cevap vermiş? Hayır, sen de okula gelseydin bir daha bana ödevi sorarsan fena olur. Tehdit etmiş bakın arkadaşlar. İletişimde tehdit etmek ya da tehditvari e, cümleler kurmak iletişimi olumsuz etkiler, engeller. Bunun yerine yapıcı olmak iletişimi güçlendirir. Mesela okula gelmemiş olabilir. Yani şunu deseydi, e, olabilir, geçmiş olsun ya rahatsızlığından dolayı belki rahatsızdır ya da başka bir şey varsa. Bunun yerine şunu deseydi, e, olabilir, e, bu hepimizin başına gelebilir. E, tabii ki ben sana ödevin ne olduğunu söyleyebilirim. E, yine de bir şeye ihtiyacın olduğunda yardımcı olmak için buradayım demiş olsaydı yapıcı bir ifadedir. Bu iletişimi olumlu etkiler. Şirket müdürü demiş ki tüm personel aynı tarihte izin istiyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Arkadaşı ne yapmış? Ona öğüt vermiş. Şimdi arkadaşlar buna bir yıldız atıyorum. Öğüt vermek sanki normal günlük yaşamda iyi bir şeymiş gibi kabul edilir.
Ama unutmayın, iletişimde öğüt vermek iletişime engeldir arkadaşlar. İletişimi zedeler. İyi bir iletişim için öğüt vermek doğru olmaz. Ben olsam hiçbirinize izin vermezdim. Sen de öyle yap diyor. Hiçbirine izin vermezdim. Sen de öyle yap. Yani öğüt veriyor. Şu şekilde iletişimde bir kişinin ne yapacağına yön vermek ya da onu yönlendirmek uygun görülmediği için iletişimde olumsuz olarak kabul edilir öğüt vermek. Ama bunu şu şekilde düşünseydi e, arkadaşı olabilir. E, aynı şey benim de başıma gelebilir. Gerçekten aynı tarihte ben de izin almak zorunda kalabilirdim deseydi empati yapmış olurdu. Bu da iletişimi güçlendirirdi. Fatih, anne kimse benimle oynamak istemiyor demiş. Annesi ne yapmış? Onu suçlamış. Bakın yine çok olumsuz bir iletişim örneği. Arkadaşlarına iyi geçinmeyi bir türlü beceremiyorsun. Ne demek? Yani senle oynamamaları haklıdır demektir. Direkt kişiliği suçlama var. Ama bunu şu şekilde ifade etseydi, yani tam ve doğru bir şekilde düşünceleri ifade etmek iletişimi güçlendirir. Bunun yerine şunu deseydi: oğlum arkadaşların seninle belki oynamak istemiyor ama sen de kendini düzeltebilirsin. Her insanın tercihleri olabilir. Kendine dikkat etmelisin deseydi, yani tam ve doğru ifade etseydi, yani sen iyi geçinemiyorsun yerine kendine dikkat etmen, davranışlarına biraz çeki düzen vermen, bunları ifade etseydi bu da iletişimi güçlendirirdi. Arkadaşlar bu örneklerden yola çıkarak biz iletişimi olumsuz yönde etkileyen davranışlar ve olumlu yönde etkileyen davranışları da şu şekilde sıralayabiliriz. Suçlama, eleştirme, dikkatini konuşmacıya vermeme, tehdit etmek, öğüt vermek, suçlamak, bunlar iletişimi olumsuz yönde etkiler. Ama iletişimde ben dilini kullanmak, gerçekçi ve doğal olmak, yapıcı olmak, empati kurmak, tam ve doğru bir şekilde neyi ifade etmek istiyorsak tam ve doğru bir şekilde ifade etmek iletişimi güçlendirir arkadaşlar. Şimdi tüm bunları söyledikten sonra iletişimde çatışmayı çözme davranışları var. Ondan da bahsedelim. Dersimizi yavaş yavaş bitirelim. Bir, kaçınma. Öncelikle çatışma neydi? Dersin başında da bahsetmiştik. Çatışma iki taraf arasındaki anlaşmazlıklar. Bu anlaşmazlıkları nasıl çözeriz? Üç şekilde bu anlaşmazlıklar çözülebilir.
Ya bu çatışmadan kaçınma eğilimi gösterir insanlar, ya da yıkıcı tepkiler ortaya koyar ya da yapıcı tepkiler ortaya koyar. Şu şekilde ilişkilerinde çatışma yaşayan kişiler küsme, görmezden gelme, sorundan kaçma ya da sorun yokmuş gibi davranma bu tepkileri gösteriyorsa kaçınma eğilimi içerisinde demektir. Ya da ilişkilerinde çatışma yaşayan kişiler birbirlerini tehdit ediyorsa, bakın en tehlikelisi budur. Vurma, küfretme, saldırgan davranışlar sergileme, şikayet etme, dedikodu yapma gibi tepkiler veriyorsa bunlar da yıkıcı tepkilerdir arkadaşlar. Yine ilişkilerinde çatışma yaşayan kişiler konuşma, birbirinden birbirlerinin isteklerini anlamaya çalışma, bakın empati kurma, ortak sorunlarını her iki tarafın yararına olacak şekilde çözme eğilimi gösteren tepkiler veriyorsa bunlar da yapıcı tepkilerdir. İletişimde çatışmayı çözme davranışlarında. Arkadaşlar bu çözme davranışları, çatışmayı çözme davranışlarını da söyledikten sonra dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.